Orijinal takımımızın bu da haki rengi, iki rengiyle bizimle olacak. Yine siyah ve haki olarak stoklarımızda. Oyşo kumaş kalitesiyle harika bir doku, harika bir kalite. Yine mağazasında inanılmaz yüksek fiyatlara satılan bu takımlar bizde en iyi fiyatıyla stoklarımızda olacak. Yıllarca giyip eskitemeyeceğimiz şöyle üzerimizden akan harika bir kumaş dokusu var. Yine mağazasında sanıyorum üç bin iki yüz civarı. Bunu da yine WhatsApp'taki arkadaşlardan öğrenebilirsiniz. Şöyle çıt çıt detaylıdır. Yakalar şöyle büyük yakalı, kollar uzun kollu, belimiz yüksek bel bel kısım lastikli, iki yanımız cep detaylı. Kollarda şerit detaylarımız, yine pantalon kenarlarında şerit detaylarımız. Şöyle üzerimizden akan çok güzel bir kumaş dokusu var. L bedene kadar ama rahatlıkla X L bedenlerimizde bu takımımızı yine kaçırmıyoruz. L bedeni alabilirsiniz çok rahatlıkla. Arkası öne göre bir tık daha uzundur. Premium seriden yine iki rengiyle stoklarımızda olacak bu takımımız. Web sitemize yine ekliyoruz.